Sevgili dostlar, çarpanlar ayırımının son bölümünde birlikteyiz. Haydi bakalım ne demiş? Ax kare artı bx artı c şeklinde çırpınlarına nasıl ayrılır acaba diyor. Örneğimize bakalım. X kare artı 5x artı 6. Şimdi 6'yı nasıl ayırdı? 3'e 2 diye ayırdı. Çarptığında 6'yı, topladığında ortadaki bebeği verdiyse ki veriyor. Bunu düz bir şekilde çarpanlarına ayrılmış halini yazabiliriz. Benzer şekilde şimdi buraya baktığımızda eksi 3 artı 2'miz var. Çarptığımızda eksi 6'yı veriyor mu? Evet, burası tamamen eksi. Topladığımızda ortadaki ifadeyi yani eksi 1x'i veriyor mu? Evet, veriyor. Yine düz bir şekilde yazıyoruz. X eksi 3 çarpı x artı 2 şeklinde. Şimdi eşitliğini sağlayan x değeri nedir demiş. X kareyi x x diye ayırdık. 6'yı 3'e 2 diye ayırdık. Çarptığımızda artı 6'yı, topladığımızda eksi 5'i verdiği için doğru bir ayırma. Bunun diğerlerinden farkı şu. Bunlar sıfıra eşit değildi ama bu sıfıra eşit. Dolayısıyla eksi 3'ü ve eksi 2'yi ben karşıya attığımda x 3'tür, y de 2'dir diyoruz. Devam. Durum 2. İşte bu biraz gıcık arkadaşlar. Bunu ara ara KPSS'de maalesef ki soruyor. Şimdi bir bakalım. Katsayı olduğunda biraz farklılıklar var. Şimdi 3x kareyi ben 3x'e x diye ayırdım. 4'ü 2'ye 2 diye ayırdım. Çarptığımda 4'ü çapraz çarpıp topladığımda ortayı veriyorum diye bakıyorum. Bak 3x'i 2 ile çarptım 6x, x'i 2 ile çarptım 2x. Topladığımda ortayı verdi mi? Evet. Yine düz bir şekilde yazıyoruz. Benzer şekilde 2x kareyi ben 2x'e x diye ayırdım. 4'ü de burası 5 olacakmış. Bir hata yapmışlar. Burası 5 olacak. 5'i 1 ile çarptığımda 5'i bana veriyor mu? Evet. Çapraz çarpıp topladığımızda ortadaki ifadeyi bize veriyorsa eğer, yani 7x'i veriyorsa ki veriyor. Sorun yok. Düz bir şekilde yazıyoruz. Ya bu durum 2 biraz sıkıntılıdır. Bu biraz yorar, farkındayım. Ama bu KPSS'de sorulduğu zaman da şunun için adam soruyor zaten. Yani belirleyici bir soru oluşturmak adına bunu sorduğunu söyleyebilirim. Ya ikinci durum çok önemli değil. Hocam ben sözelciyim, ikinci durum çok mu önemli diyorsan çok önemli değil. Ama bir tane şöyle bir ifade geldiğinde bunu bana çarpanlarına ayırabiliyor olman gerekir. Anlaştık.
Mükemmel. Şimdi gelelim sorularımıza. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi nedir demiş. Bu çarpanlara ayırmanın aslında en çok çıkan soru tipi ama lisansa uzun bir süredir sorulmuyor. En son 2018 yılında geldi. Ama lise ön lisansa ve KPSS liseye her yıl geliyor 2016 yılından beri onun altını çizeyim. Umarım bu sene bizlere de yani KPSS lisansa da gelir diyoruz. Şimdi bu sorular nasıl çözülebilir? Birinci yol, çırpınlarına ayırarak bunu çözebilirsin. Çok doğru. Ama ben şimdi sizleri tanıyorum yıllardır. Siz bunu tek tek ayırmak istemezsiniz. Bak bir de burada katsayı var, gördün mü? Tam bir ateş ediyor. Doğru. Şimdi bunu ciddi anlamda çok pratik yapman gerekiyor ki bunları çok rahat çarpanlarına ayırabilir. Ya da bunu çocukluğundan biliyorsan şu an soru akar. Hocam ben bilmiyorum, en son 10 yıl önce matematik gördüm diyorsan sen de bizden, sen yapacağın şey şu: en sade hal soruların hepsine alayına değer vererek çözebilirsin. Peki hocam ne verebiliriz? Yani vereceğiniz değer 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Bunun bir önemi aslında yok. Şıkların hepsini farklı çıkartmalı. Ve paydayı 0 yapmamalı. Eğer bu koşulda hemfikirsek istediğin değeri verebilirsin. Benim canım mesela 3 vermek istiyor. 3 uygun bir değer mi? Bak x yerine 3 yazdığımda a 3 çıktı. Buraya 3 yazdığımda 3 eksi 1'den b 2 çıktı. Buraya 3 yazdığımda 3 artı 1'den burası 4 çıktı. Buraya 3 yazdığımda 9 artı 1'den burası 10 çıktı. Yani hepsini birbirinden farklı değerler çıktı. Dolayısıyla x için 3 iyi bir değerdir diyoruz. Mükemmel. X gördüğüm yere 3 yazıyorum. Şimdi 3'ün kübü artı 1. 27 bir daha 28. 3'ün karesi eksi 3 eksi 2. 9 eksi 3 eksi 2 mi geldi buradan? Ne yapar? 4. Devam. X yerine 3 yazdım. 3'ün karesi eksi 3 artı 1. 9 eksi 3 6. Bir daha 7. Bunu direkt çarpma yapalım. 7'yi aşağıya atalım. X yerine 3 yazdım. 3 çarpı 3'ün karesi eksi 5 çarpı 3 eksi 2. Şimdi burası 9 kere 3'ten 27. Eksi 15 eksi 2. 27'den 15 çıktı. 12 eksi 2 10.
Mükemmeliz. Şimdi burada yaptığımız şey şuydu. Burası aslında nedir? 7 bölü 10. Doğru. Biz ne yaptık? Birinciyi aynen yazdık. Çarpı dedik. İkinciyi ters çevirip çarptık. O yüzden 7'yi aşağıya, 10'u yukarı yazdık. Şimdi sadeleştirmeyi yaptığımızda bu dörtler de gitti. Cevabımız buradan ne gelecek? 10. Yani onu veren şık nerede? Denizli'de. Cevabımız Denizli oluyor. Değer verirken ne dedik? <clears throat> Bir daha tekrarlayalım. 1. Payda 0 olmamalı. Zaten tanımsız yapar. Doğru. 2. Şıkların her biri farklı çıkmalı. Buna lütfen dikkat edelim. Onun haricinde x yerine 3 yaz, 5 yaz, 4 yaz, 6 yaz. Bununla asla ilgilenmiyorum. Evet dostlar, 14. soruyla devam ediyoruz. En sade hali nedir demiş. Yine değer vererek bu işi çözebiliriz. Doğru. Şimdi A ve B yerine ne verebiliriz hocam? Yani 1-3 olabilir, 1-4 olur, 5-2 olur, 5-1 olur. Bu fark etmez. A yerine atıyorum 1 versem makul mü? Paydayı sıfırlayacağı için makul bir değer olmayacaktır. Peki. A'ya 5, B'ye 2 diyelim mesela. 5'e 1 de diyebilirsin. Bu fark etmez. Şimdi benim için önemli olan şıkların her birinin birbirinden farklı çıkması. A yerine 5 yazdığımda bu 4 çıktı. A yerine 5, B yerine 2 yazdığımda 7. A yerine 5, B yerine 2 yazdığımda 3. A yerine 5 yazdım. Bu da 6. Şu an mükemmeliz. Yani şıkların her biri birbirinden farklı çıktı. Peki ben bunun doğru değer olduğunu düşünüyorum ve bunu şıklarda yerine koyacağım. A yerine 5 yazdım. B yerine 2 yazdım. A yerine 5 yazdım. B yerine 2 yazdım. B yerine 2 yazdım. Şimdi bak burayı bir toparlayalım. 5'in karesi 25, 2 ile çarptınız. Siyahla yazalım 50. Eksi 5'in karesi 25. 2'nin karesi 4 artı 2. Güzel. Bu durumda üst taraf ne geliyor bir bakalım. 50 eksi 25. 25 eksi 4 artı 2. Eksi 2 25'ten eksi 2 çıktığında burası 23 gelecek. İndik aşağıya. A yerine 5, B yerine 2 yazdık. Yazamadık.
Eksi A5 B2 eksi 1. İlk çarpmayı yaptım 10 eksi 5 artı 2 eksi 1. Şimdi dostlar burası 5. Burası da ne yapar? 1. Toplarsak 6. Bölü. A yerine 5 yazdım. 5'in karesi eksi B yerine 2 yazdım. 25 eksi 2'den şu gördüğünüz vatandaş 5 olacak. Yani 23. İndik. A yerine 5 yazıyorum. Eksi 1. 25 eksi 1'den burası da 24. Şimdi birinciyi aynen yazalım. İkinciyi ters çevirip çarpalım. 24'ü 6'ya böldüğümde cevabım 4 olacaktır. O da nerede var? Adana'da var. Cevabımız bu yüzden Adana diyoruz. Şıkların her birinin farklı çıkmasının mantığı bu. Atıyorum E şıkkı da 4 çıksaydı. Bu da 4, bu da 4. Ne yapacaksın? Bunu en başta denemelisin. Eğer en son denersen atıyorum 2 tane 4'üm var. Yapacağın şey şu. O piti piti yapabilirsin. Mantıklı. Ya da Allah kahretsin deyip silip en baştan çözeceksin ki bu da 2 dakikana mal olacak bir şey. O yüzden vereceğiniz değeri başta belirlemek makul olacaktır. Sayılara lütfen takılmayın. Dediğim koşulu sağlayan her şeyi uygulayabilirsiniz. Evet, gelelim benim en sevdiğim soruya. Bu soruyu sizlere yıllardır çözdürürüm. Hadi bakalım bunu da siz çözün derim. Size de aynısını söyleyeceğim. Hadi bakalım videoyu durdurun. Bunu bir çözün. 3-4 dakika sonra tekrardan görüşelim. Bakalım ne çıkacak. Şimdi sonucuna bakalım. Siz uğraştınız, uğraştınız. İnşallah öyle yaptınız. Şimdi bu aslında çözülmeye değer bir soru mu? Bence değil. Cevap ne biliyor musun? Cevap eksi 1. Nasıl yani? Hey hocam biz kaç saat uğraştık? Uğraşmasaydın. Bana bak. X bölü x artı y eksi x artı y bölü x. Şimdi burada bölü var. Aynı şey burada var. X artı y bölü x eksi x bölü x artı y. Bak üsttekinin aynısı altta var, görüyor musun? Evet. Sadece nedir? İşaretleri farklı. Dolayısıyla sadeleştirdiğinde 1 değil. Ne bırakacak? Eksi 1. İşlem yeteneğinde de sizi böyle bir soruda hatırlarsanız kandırmıştım. Şimdi bir daha kandırdım. Etti 2. Devam ediyoruz.
Olduğuna göre A kaçtır demişler. Bu arada şunu da söyleyeyim de geçmeden. Şimdi dostlar burada şunu yapmıyorsunuz değil mi? Hocam bununla bu gider. Bununla bu gider. O yüzden mi bir falan, bak böyle bir şey yok. Bu ifadenin aynısı aşağıda olduğu için sonuç 1'dir. Ama işaretler farklı olduğu için atıyorum bu eksi 5 bu 5 gibi düşün. O yüzden sonuç eksi 1. O yüzden işlem yapmamıza gerek yok dedim. Tamam. Evet, aklıma gelmişken bunu da belirtelim. Şimdi buna bakalım hocam. Bunda da değer verebilir miyiz? Hayır. Zaten en sade hal demiyor. Zaten arada da eşittir bağlantısı var. Peki. Şimdi bak burada bizim çocuk var, hatırladınız mı? Üstlerdekiler var. Evet, arada eksi var. O zaman ben bunu bir eksili bir artılı açsam hocam. A eksi B, A artı B eşittir 15. Mükemmel. Şimdi bak payda eşitlediğinizde, yani burayı A eksi B ile burayı da A artı B ile çarptığınızda A eksi B'yi ben 1 ile çarptım. A eksi B. Aslında paydaları yazmaya gerek yok ama görmeniz açısından ben uzun uzun yazayım, hiç önemli değil. Artılar A artı B'yi 1 ile çarptın. A eksi B'yi A artı B ile çarpıyorum. Eşittir 14 bölü 15. Şimdi dostlar bak. Bu ifadenin sayısal değeri 15. Bu da 15, bu da 15. Arada eşittir var, hepsi gitmez mi? Doğru. Üste kalan ifadeyi toplarsan 1A, 1A daha 2A. B'ler zaten birbirlerini götürüyor. İşlemin sonucu 14 çıktı. Her tarafı 2'ye bölerseniz A değeriniz 7 olacaktır. Cevabımız 7. Olduğuna göre x'in y türünden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi böyle bir ifadede ne yapacağız? İşte harflerin hepsini bir tarafa toplayın. Korkmayın, zor bir soru değil. Sadece havalı duruyor o kadar. Olay bu. Şimdi ben size dedim ki temel düzey çarpanlara ayırmayı bir tane bir ifade olduğunda herkes ayırabilmeli. Mesela benim size burada yapabileceğim bir şey yok yani. Bunu mecbur ayırmayı biliyor olman lazım. En sade sorulara değer vererek hallediyoruz. Çok haklısın. Orada bunlara ihtiyacımız yok. Ama böyle bir soru geldiğinde yapacak bir şeyimiz maalesef yok. Çarpanlara ayırmayı bilmeniz lazım. O yüzden tekli olan ifadeleri herkes ayıracak. Şimdi bunu ben x, x diye ayırdım.
Bunu da 4y'ye 2y diye ayırdım. Buralara da eksileri yazdım. Çarptığımda artı 8y kareyi, topladığımda ortadaki adamı verdiği için bu doğru bir ayırmadır. Şimdi ben bunları sıfıra eşitledim. X eksi 4y 0 ise eksi 4y'yi ben karşıya aldığımda x nedir? 4y. X eksi 2y 0'a eşitse 2y'yi karşıya aldım. X nedir? 2y. X'in y türünden değeri nedir diyor. Şıkta hangisi varsa onu işaretliyoruz. Cevabımız Denizli oluyor. Bazen çok çılgın sorular geliyor. Hocam ikisi de şıkta varsa hangisini işaretleyeceğiz gibi. Siz sormazsınız, bundan eminim. Öyle bir şey mümkün değil. O zaman iki tane doğru cevabı olurdu zaten. Evet, 18. soruyla devam edelim. Olduğuna göre x'in y türünden değeri diyor. Bakalım. Şimdi şu ifadeyi biraz düzenleyelim. X'i 1 ile çarptım. X. Yanında ne var? Artı 2y. Şunu daha güzel yazalım. X'i 1 ile çarptım. X artı 2y. Altta ne var? X. Şimdi üstte 1 olduğu için ifadeyi takla attırdığımızda x bölü x artı 2y eksi x eksi 2y eşittir eksi 4. Şimdi bundan sonra dostlar yapacağımız şey payda eşitlemek olmalı. Yani burayı x ile burayı x artı 2y ile eşitliyorum. X'i x ile çarptım. X kare. X'i bu ifadeyle çarpalım. X'i x ile çarptım. X kare artı 2xy eksi x eksi 2y'yi x artı 2y ile çarpacağız. X kare eksi 4y kare indik aşağıya. X'i x ile çarptım. X kare artı 2xy eşittir eksi 4. Yani paydayı eşitlemiş olduk. Bu da 2 kare farkıydı. O yüzden dağıtmadık. X'i x ile çarptım. X kare dedim. Artı ile eksinin çarpımı eksi. 2 kere 2 4. Y'yi y ile çarptım. Y kare dedim. Şimdi tek payda da bunu yazarsak, bunu yazarken aradaki eksiği içeriye dağıtacağız. X kare Eksi x kare eksi ile eksinin çarpımı artı 4y kare bölü x kare artı 2xy eşittir eksi 4. Şimdi bu ifade bu ifadeyi götürdü. Bunun altında ne var? 1. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda 1'i bununla çarpmadan önce bakın sadeleştirme yapılabilir. Tamam. Yani şöyle yapabilir miyiz? 4'e böldüm. Farklı kalemle yapalım. Burayı da 4'e böldüm. Yani burada eksi 1 kaldı. Şimdi 1'i ben y kare ile çarptığımda y kare eşittir. Eksi 1'i bu ifadeyle çarpalım. Bunları yanımıza alalım. X kare, x kare, eksi 2x'i yanıma aldım. Artı 2xy. Burada ne kaldı? Artı y kare. Şimdi yine çarpanlara ayırma çıktı. X, x diye ayırdım. Y, y diye ayırdım. Çarptığımda y kare değil, y kareyi topladığımızda ortadakini verdiği için bu doğru bir ayırmadır. Sıfıra eşitliyoruz. Y'yi karşıya aldığımızda ise x'in eksi y'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız bu durumda Ceyhan olacak. Devam. İfadesi aşağıdakilerden hangisine bölünemez demiş. Şimdi bak. İki kare farkının farklı varyasyonlarını burada göreceğiz. Şimdi mesela a kare eksi b kare. Üstlerde ikiler var. Arada eksi varsa altta ne yazdığının bir önemi yok. Bunu bir eksili bir de artılı olarak açabiliriz demiştik. Doğru. Ama ben sizi aslında burada maalesef kandırdım ve artık büyüdüğünüze göre gerçekleri öğrenme vakti. Bunun şu şekilde olsa bile üstler çift mi? Evet. Arada ne var? Eksi. O zaman ben bunu bir eksili bir artılı açabilirim. A kare eksi B, A kare artı B. Ne oldu? Dereceler yarıya düştü. Aslında burada da düşmüyor muydu? Evet. A ile A'yı çarptığında A kare gelir. Niye yarıya düşüyor? Çarptığında tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Doğru. Aynı şekilde bak. Bununla bunu çarptığında üstleri topladığın için A üzeri 4'ü elde edebiliriz. Yani bunu biraz daha abartabilir miyiz? Evet. A kare eksi B'yi mesela açalım. Nasıl açacağız? A eksi kök B A artı kök B şeklinde açabiliriz. Dereceyi yine yarıya indirdik. Hocam nasıl yarıya indi? Kök B ne demek? Derecede 2 var. Sayının üstü 1. İçteki sayı bölü dıştaki sayı dediğimizde iç buydu, dış buydu. 1 bölü 2 olur. Yani derece yarıya düşüyor. Bu durumda bununla bunu çarptığımda üstler toplanır. Yani b üzeri 1 bölü 2 ile b üzeri 1 bölü 2'yi çarptığımda üstleri topluyoruz. 2 bölü 2 gelir. Yani b üzeri 1 gelecektir. Derecenin yarıya düşmesinin mantığı aslında bu. Ya tabii ki bunu her zaman kullanacağız diye bir şey yok. Soruya göre bu şekillenecektir. Biraz sonra demek istediğim şeyi anlayacaksınız. Şimdi buraya baktığımda 3'ün 6. kuvvetini ben nereden bileyim doğal olarak? Ne yapacağız? Derece yarıya inerek bunu bir eksili bir de artılı olarak açacağız. Şimdi bu 27 eksi 1'den burası 26. Bu 27 artı 1'den burası 28. Yani 26 çarpı 28 hangisine bölünmez diyor. Şimdi 7'ye bölünür mü? Evet 28 var. 13'e bölünür mü? Evet 26 var. 14'e bölünür mü demiş. Şimdi 14 bunun içinde var galiba 28'e bölündüğü için. Doğru. 39'u atladım. 56'ya acaba bölünür mü? Yani bu 28 çarpı 2'dir. 28 Allah'a şükür var. 2 de 26'nın içinden geldiği için buna da bölünecektir. Ama 39'a bölünmeyecek. Çünkü 39 13 çarpı 3'tür. 13 bende var, 26'nın içinde var. Kesinlikle doğru. Ama 3 ne burada ne de burada var. Dolayısıyla 39'a bölünebilmesi mümkün değil diyoruz. Mükemmel. Burada şu iki kare farkının değişik varyasyonları olabileceğini öğrenmiş olduk. Şimdi dostlar bak, bahsettiğim benim buydu. Bak yukarıda x eksi y var. Tamam. Aşağıda kök x eksi kök y var. Bu bunun kökünün alınmış hali. Yani o zaman ben bunu iki kare farkı olarak yazabilir miyim? Evet. Yani şöyle kök x eksi kök y, kök x artı kök y diye yazdım. Alt tarafı da kök x eksi kök y yazdım. Şimdi bu durumda bu ifade bu ifadeyi ne yaptı? Götürdü mü? Doğru. Benim elimde kalan ifade şöyle yapalım. Kök x artı kök y eşittir 10.
Şimdi benden x artı y'yi istiyor. Yani bunun karesini istediği için ne yapacağız? Her tarafın karesini alıyoruz. Alalım. Kök x'in karesi x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı ikincinin karesi. Kök y'nin karesi y eşittir 100. Şimdi x çarpı y'yi soruda bana verdi 4 olarak. Şimdi ben buraya 4'ü yazarsam ne olur? X artı 2 kök 4. 4 dışarıya 2 olarak çıkacak. Artı y eşittir 100. Artı 4'ü karşıya aldığımızda x artı y 100 eksi 4'ten 96 çıkacaktır. Yani bu tarz bir dönüşüm durup dururken bu şekilde yazılmıyor. Ne var? Bak aşağıda onun kökü alınmış hali var. Dolayısıyla bunu bu şekilde açmak mantıklı bir karar olacaktır diyoruz. Bunun gibi bak bir tane daha çözelim. Şimdi dostlar bak 25 5 kökü alınmış hali. X kök x kökü alınmış hali. Bunu iki kare farkından açmamız gerekir. O zaman bak şu çocuk aynen kalsın. 5 eksi kök x. Ben bunu o zaman ne yapacağım? 5 eksi kök x 5 artı kök x olarak açacağım. Çünkü nedir? 25 dediği şey 5'in karesidir. X olduğu gibi yazdık. Şimdi ne yapacağız açarken? Derece yarıya inecek. Yani 5'in karesi 5. X bunun üstü 1'di. Dereceyi yarıya indir. 1 bölü 2 mi olacak? Yani kök x. Ve 5 artı kök x şeklinde açmış olacağız. Olay bu. Bunu yapmamızdaki amaç alt taraftaki adam aslında. Yani bununla bu durumda gitmiş oluyor. Ve bu işlemin sonucu 1'e mi eşitmiş? Evet. Şimdi bununla bunu çarpmaya kalkarsak işler çok uzar. Üslü sayıdan yardım alsak daha güzel. Şimdi çarpma <clears throat> tabanlar aynı. Doğru. Üsler toplanır diyelim. Üstleri topladığımızda 5 eksi kök x'in karesi eşittir 1 diyoruz. Bu durumda neyin karesi 1'dir dersek iki seçeneğimiz var. 5 eksi kök x ya 1'dir çünkü 1'in karesi 1'dir. Değerlerinin diyor. Ya da Eksi 1'in karesi de 1'dir. Dolayısıyla iki tane burada sayı elde edeceğiz. Kök x'i buraya, 1'i de buraya alalım. 5 eksi 1 eşittir kök x. 4 eşittir kök x. Her tarafın karesini aldığımızda x nedir? 16. Benzer şekilde bunu buraya, bunu buraya al. 5 artı 1 eşittir kök x. 6 eşittir kök x. Her tarafın karesini aldığımızda 36 olacak x'in değeri. Alabileceği değerler toplamı da bu durumda 52 olmuş olacak. Son 3 soru biraz yordum bizi. Evet, çarpanlara ayırmanın detay soruları bu şekilde. Bunlar bir dönem ciddi anlamda çıkıyordu değerli arkadaşlar. Bunun altını da çizmiş olalım. Çarpanlara ayırma bu kadar. Kendinize cici bakınız. Oran orantıda yani son kısımda görüşmek üzere.